Beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüyaydın. Esip geçtim hayatında. Ya da bir yağmur ser oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandın ve ben bittim. beni güzel hatırla. Çünkü sevdim senin ben her şeyini. Sana sırdaş oldum, dost oldum, koynumda ağladım. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadın. Alışıktın vefasızlığa. El oldun, aldırmadın. güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana Şiirler yazdım her gece Çoğunu okutmadım Sakladım günahını sebabını içimde Sessizce gittim senden Öncekiler gibi sen de anlamadın Beni güzel hatırladın, sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar, gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum. Gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda Ne arasan bir sevdanın içinde Fazlasıyla bıraktım ardımdan Beni güzel hatırla Dizlerimde uyuduğunu düşün Saçını okşadığımı üşüyen Ellerini ısıttığımı Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne Alnından öptüğüm dakikaları birazdan kapını çalan kişi olabileceğini düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. beni güzel